Evet, Kanada'da en çok problem çektiğimiz ev kiralama sorunundan bahsedeceğim. Şimdi ben şu an bir tane ev arıyorum. Yerinden göstererek 360 derece kamerayla çekiyorum şu an. Burada genelde diğer videolara gördüğüm kadarıyla insanlar böyle yerinden oturduğu yerden video çekiyorlar. İşte hani şuraya bakın, buraya bakın, yerinden direkt göstereceğim. Şimdi benim bulduğum yer bisiklet yollarına çok yakın bir yer. Burada gördüğüm kadarıyla Kanada'da özellikle toplu taşıma çok pahalı. Yani tabii ki de kur sebebiyle de bana çok pahalı geliyor olabilir. Ancak evler bu şekilde. Bazı evlerde özellikle şey var. Satılık ya da kiralık yazıları var. Şimdi karşıdan karşıya geçeyim çünkü çok fazla artık şey oldu. Karanlık oldu ortalık. Evet, geçtim. Burada araba ulaşımına kapalı yol burası. Yani normal araba yolu olduğuna bakmayın. Asfaltın üzerinde bisiklet işareti var. Buradan insanlar downtown'a, yani şehir merkezine kolaylıkla gidebiliyor. Özellikle bisikletle gitmek isteyenler için tasarlanmış bisiklet bağlama yerleri var. Şurada toplu ulaşım için kullanılan birçok şey var. Gördüğünüz gibi kartınızla beraber kullanabileceğiniz bisiklet yolu var. Tüm transfer için bir kart kullanılıyor. Adı Kompas kart burada. Bisikletinizi de buradan alabiliyorsunuz. Saatlik ücreti var. Aynı şekilde metroya, tramvaya, her şeye, gemiye özellikle binebiliyorsunuz. Otobüslere de binebiliyorsunuz. Burada 3 tane kategori ayrılmış. Yani birinci bölge, ikinci bölge, üçüncü bölge olarak gösteriyor transfer şeylerini. Yani otobüse de gitseniz, gemi gerçi 1 ve 2'yi bağladığı için iki tane bölge satın almanız gerekiyor. Aylık kartlar var. Aylık kart kullandığınız zaman, aylık hesap kullandığınız zaman daha ucuza denk geliyor. Şimdi istediğim eve doğru geliyoruz hala. Gerçekten muhteşem ortam. Hani bu bitmeyen bisiklet yolu çok efsane bir şey gerçekten. Gördüğünüz gibi araba falan gelemiyor. Araba gelirse de yan yollardan geliyor. Çünkü evleri burada insanların. Ama onun dışında herhangi bir şekilde araba kımıldamıyor ortalıkta. Gördüğünüz gibi şurada yan yol var. Yan yoldan geliyorlar.
Tamamdır, ben istediğim eve geldim. Ev şu şekilde. Çok fazla gösteremiyorum. Kiralık ama yani ne olur ne olmaz. Burada bu mahallede özellikle kiralık tabelası göremedim. Demek ki yaşayanlar, bir de burada gördüğüm kadarıyla daha çok yerli halk yaşıyor. Yani gerçekten Kanadalı halk yaşıyor. Bu şehirde gördüğüm kadarıyla Asya nüfusu ve Hintli nüfusu çok yüksek. Burada gördüğünüz gibi herkes Kanadalı. Yani direkt hani yöresel bir tip var. Amerikalı yani beyazlılar. Bir tane şey görürsem, eğer bir tane kiralık tabelası görürsem onun telefon numarasını arayacağım veya mesaj atacağım şimdi. Evet, anladığım kadarıyla zengin yer burası. Çünkü hiçbir yerde tabela yok. Kiralık veya satılık tabelası falan yok. O sebepten dolayı gösteremedim size herhangi bir şey. Ama diğer videolarımda görüşmek üzere. Umarım siz de Kanada yolculuğunuzda güzel deneyimler elde edersiniz. Görüşmek üzere, hoşça kalın. Yani Kijiji olsun, Facebook Market falan. Oradan genelde size çok takmayabiliyorlar. Direkt telefonla aradığınız zaman veya telefonla mesaj attığınız zaman telefon numaralarına daha kolay oluyor bulmaları.